Sorusu olan? O zaman faktöriyelle devam edelim. Faktöriyel dediğimiz şey ne? Elimizde bir en doğal sayısı olacak ve bu birden en doğal sayısına kadar olan doğal sayıların çarpımına biz ne diyeceğiz? O sayının faktöriyeli diyeceğiz. Burada tek bir istisnamız var. Birazdan geleceğim. Onun haricinde yazdığımız bütün sayıları bire kadar açıyoruz. Mesela bir faktöriyel dediğimde bu zaten kendisi bir olduğu için bunu direkt yazdım. iki faktöriyel dediğimde bunu bire kadar açıyorum. Küçülte küçülte gidiyorum. ikiden başladım. iki çarpı bir yaptım, bitti. üç faktöriyel olduğunda ne yapıyorum? Birer azaltarak küçülte küçülte gideceğim. üç çarpı iki çarpı bir. bire kadar ne yaptım? Yine açtım. dört faktöriyel olsaydı onu nasıl yapacaktım? dörtten başladım. Birer azaltarak çarpa çarpa gidiyorum. bir de bitiriyorum. on faktöriyel olsaydı mesela o zaman ne yapacaktım? onla başlayacaktım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. bir de bitirdim. Buradaki bütün sayıların çarpımları bana neyi verecek? on faktöriyeli verecek. Bu şekilde bire kadar açtığım çarpma işlemlerine ne diyormuşum o zaman? O sayının faktöriyeli diyormuşum. Bunu n'li bir şekilde, yani bilinmeyen ifade ettiğimizde de şunu görüyoruz. Ben burada n yerine ne koyarsam koyayım, istersem otuz koyayım, istersem yüz, bir milyon, trilyon koyayım. Burada faktöriyelini açarken ne yapacakmışım? O sayıdan başlıyorum. Birer azalta azalta bunu bire kadar çarpma halinde açıyormuşum. Burada sıfır ve bir dışında bütün faktöriyellerimin çift olduğunu göreceğim. Neden? sıfır faktöriyel zaten kendisi özel olarak bir istisna. Her zaman neye eşit diyorum sıfır faktöriyel için? bire eşit diyorum. Bunu unutmuyoruz. Tamam mı? Sonrasında bir faktöriyel de zaten birin kendisine eşit. Devamındaki bütün faktöriyellerde hep ne görüyorum şu anda? <clears throat> bir, iki çarpanı görüyorum, değil mi? Peki bir sayının içinde iki çarpanı varsa bu sayı mutlaka ne olacak? Çift olacak. O yüzden diyorum ki sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel dışındaki bütün faktöriyellerim neymiş? Çiftmiş.
Ve beş faktöriyelden sonrasında tüm faktöriyellerin birler basamağı sıfır olacak. Neden? Çünkü ben beş faktöriyelle birlikte ne yapmış oluyorum? Şurasının beş faktöriyel olduğunu düşünürsek bir de burada bir beş çarpanım olacak. Artık ne geldi? beş ve ikiyi beraber yakaladım. Bu bana ne getirecek? Hep bir on çarpanı getirecek. O zaman elimde hep bir on çarpanı olacağı için beş faktöriyel ve sonrasında ne diyeceğim? Sayının birler basamağında hep sıfır olacak diyeceğim. Şimdi sorularımıza bakalım. Faktöriyelde soruları yaparken büyük ifadeyi küçük ifadeye çevirmeye çalışacağız. Bu ne demek? Mesela önce şunu çözelim. Şuraya yeni bir soru yazayım. Bu eğer on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel sorusu olsaydı bana. Bunu nasıl bölecektim? Büyük faktöriyelimi her zaman küçük faktöriyel yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben on faktöriyeli normalde nasıl açacaktım? on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı diye bunu ne yapacaktım? bire kadar götürecektim. E bunu sekiz faktöriyelde bırakayım. Çünkü ben sekiz faktöriyeli buraya yazdığımda sekiz faktöriyel ne demek oluyor? sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı diye bire kadar gidiyor. E, o zaman bunu burada böyle uzun uzun yazmaktansa sekiz faktöriyel olarak bırakabilirim. Neden sekiz faktöriyel olarak bıraktım? Çünkü paydamda sekiz faktöriyel var ve ben on faktöriyeli sekiz faktöriyel cinsine dönüştürmeye çalışıyorum. Neden? İşlemi yapabilmek için. Burada şimdi ne yapabilirim? sekiz faktöriyelleri ne yaptım? Gönderdim. Birbirlerini götürdüler. O zaman on faktöriyeli sekiz faktöriyele böldüğümde ne geliyormuş? on çarpı dokuzdan doksan geliyormuş. Meryem, bir ders yapacağız. kırk dakika şeklinde. yediyi kırk geçe bitecek. Anladık mı soruyu? Var mı bana sorusu olan? Tamam. Şimdi on faktöriyel sayısını sekiz faktöriyel türünden ifade ediniz demiş. Asıl sorumuz, pardon, asıl sorumuz aslında buydu. Ben peki on faktöriyeli o zaman sekiz faktöriyel cinsinden yazmaya çalıştığımda nasıl yazıyormuşum? Şunu şöyle net bir şekilde size göstereyim. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Şurada gördüğünüz şey sekiz faktöriyel değil mi?
sekiz faktöriyeli ben açtığımda sekizden başlayıp birer azaltarak bire kadar çarpa çarpa götürmüyor muyum? Götürüyorum. O zaman benim burada gördüğüm şey sekiz faktöriyelse başındaki şuradaki on çarpı dokuzu da getirip buraya yazarak ben on faktöriyeli on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel olarak ne dedim? Yazabiliyorum dedim. Anlaştık mı? Geçtim. beş faktöriyelle x'i çarpmışım ve yedi faktöriyel elde etmişim. Şimdi uzun uzun yazalım alışana kadar. beş faktöriyel dediğim şey ne? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bununla bir de x'i çarpmışım. Ve ne elde etmişim? yedi faktöriyel. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. E, şunlar aynı değiller mi? Çünkü bunlar zaten ne? Bu beş faktöriyelin kendisiydi. E, yedi faktöriyelin içinde de beş faktöriyel var. Bunlar zaten aynılar. Hop birbirlerini götürdüler. O zaman x'e direkt olarak ne kaldı? yedi çarpı altıdan ne gördüm? kırk iki geldiğini gördüm. O zaman neymiş? yedi faktöriyeli ben direkt olarak yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel şeklinde açıp burada bırakıp beş faktöriyelleri gönderip x için yedi çarpı altıdan kırk ikiye eşittir diyebiliyormuşum. Anlaştık mı? Tamam, geçtim. Bu soruya sonra döneceğim. Önce birazcık şunlara bakalım. Sonrasında oraya döneceğim. iki faktöriyel artı dört faktöriyel artı altı faktöriyel parantezine almışım. Bunu komple ne yapmışım? Bir faktöriyel olarak devam ettirmişim. Artı on altı faktöriyel demişim ve bölü on dört faktöriyel demişim. Şimdi ya da şöyle yapalım. Buradaki sayılarımız birazcık büyük çıkacaklar. Şimdi başlangıç olduğu için bunları değiştirelim. Üçer faktöriyel olsun bunlar. Şimdi başlıyorum bunları açmaya. iki faktöriyel neye eşit gelecekti? iki çarpı birden ikiye eşit gelecek. Peki üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden neye eşit gelecek? altıya eşit gelecek. Burada da bir tane üç faktöriyelim var. Bu da altıya eşit gelecek. Bunları yazdım. O zaman şimdi şurası parantezimin içi ne oldu? altı, altı daha on iki, iki daha on dört faktöriyel oldu. Artı on altı faktöriyelim varmış. Ve bölü bir on dört faktöriyelim daha var. Şimdi bunu açmak istediğimde ne yapacağım?
Direkt olarak ben bunu toplama işleminde şu şekilde paydalarıma bölerek yazamaz mıyım? Yani bu aslında parçaladığımda on dört faktöriyel bölü on dört faktöriyel artı on altı faktöriyel bölü on dört faktöriyele eşit değil midir? Şunlar gördüğünüz gibi direkt olarak gittiler. Elimde sadece ne kaldı? on altı faktöriyel bölü on dört faktöriyel kaldı. O zaman ne yapacağım? Ne yapıyordum faktöriyelde? Büyük faktöriyeli küçük faktöriyele dönüştürüyordum. on altıyı on dört faktöriyel cinsinden yazıyorum. on altı çarpı on beş çarpı on dört faktöriyel dedim. Paydaya geldim. Burada da bir on dört faktöriyelim vardı. Hop, bunlar birbirlerine götürdüler. on altı çarpı on beşten de sorumun cevabı iki yüz kırk geldi. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntısı olan? Tamam, geçtim. Bir sonraki soruya bakalım. dokuz faktöriyel bölü sekiz faktöriyel demiş. Hemen ne yaptım? Büyük faktöriyeli küçük faktöriyele çevirdim. Hop, paydamda da ne var? sekiz faktöriyelim var. Artı dedim. beş faktöriyeli ne yapacağım? iki faktöriyele çevireceğim. Açayım ikiye kadar, ikide duracağım. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü paydamda da ne var? Bir iki faktöriyelim var. Eksi dedim. üç faktöriyeli ne yapacağım? ikiye kadar açacağım. Açtım, burada durdum. iki faktöriyel dedim. Şimdi buradan yavaş yavaş ne yapıyoruz? Gönderiyoruz artık. Şuradan sekiz faktöriyeller gitti. Buradan ikiler gitti. Şuradan da iki faktöriyeller gitti. Buradan ne kaldı elime? dokuz. Artı dedim. beş çarpı dört yirmi. yirmi çarpı üçten ne kaldı burada? altmış eksi üç. Sorunun benden istediği işlem aslında buymuş. Bu da altmış dokuz eksi üçten ne gelecek? altmış altı gelecek. Anlaştık mı? Peki, geçtim. on üç faktöriyel eksi on iki faktöriyel bölü on bir faktöriyel demiş. Yine ne yapıyorum? Küçük faktöriyeli büyük faktöriyele dönüştürmeye çalışacağım. Burada en küçük faktöriyelim ne? on bir. O zaman ben on üç faktöriyeli de on iki faktöriyeli de ne yapacakmışım? on bir faktöriyel cinsinden yazacakmışım. Bunu on üçü on bire kadar açtım. on üç çarpı on iki çarpı on bir faktöriyel dedim. on iki faktöriyeli de on iki çarpı on bir faktöriyel diye açtım. Paydamda da ne vardı? Bir on bir faktöriyelim vardı. Şimdi payda ne görüyorum? İki tarafta da on bir faktöriyel var değil mi? O zaman ben ne yapabilirim? Payı on bir faktöriyel parantezine alabilirim. Alalım. İlk kısımdan ne gelecek? on üç çarpı on iki. Eksi ikincisinden ne gelecek? on iki. Bölü dedim. on bir faktöriyelim payda da aynen duruyordu. E ne oldu şimdi? Buradaki on bir faktöriyeller hop birbirlerini götürdüler. O zaman soru benden ne istiyormuş? on üç çarpı on ikiden on iki çıkarmamı istiyormuş. on üç çarpı on iki yüz elli altı verecek bana. Eksi on iki dedim. Buradan da sonucum ne gelecek? yüz kırk dört gelecek. Cevabım neymiş? yüz kırk dörtmüş. Anlaştık mı? Tamam, geçtim. <clears throat> Şimdi peki bana bunları böyle neyli verirse, bilinmeyenli verirse ne yapacağım? Sayıda normal birer küçülte küçülte açıyorum. Bilinmeyenli verdiğinde de yapacağım şey yine birer tane küçülte küçülte açmak. Hiçbir şey değişmiyor. Hiç gözünüz korkmasın. Şimdi ben ne biliyorum? Faktöriyelde o faktöriyeli bana verdiğinde şuradaki bana verdiği değeri birer azaltarak sona kadar açacağımı biliyorum değil mi? Ya da eğer paydamda bir şey varsa herhangi bir işleme sokuyorsam ben bunu ne yapıyordum? Ona göre dönüştürüyordum. Büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele. Şimdi ben burada sorumda neyi gördüm? N artı iki faktöriyel n faktöriyelden büyük. Çünkü biri n tane, biri n'den iki tane daha fazla. O zaman ne yapacakmışım? N artı ikiyi n'e dönüştürecekmişim. Büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele dönüştürüyorum. N artı iki yazdım. Bir sonraki basamağım ne olacak? bir azaltıyorum. Yani n artı bir. Bir tane daha azaltıyorum. Bir daha çıkarınca n artı birden ne olacak? N. Hop durdum burada. Çünkü paydamda zaten n faktöriyel vardı. Ona ulaşmaya çalışıyordum. Hemen onu da yazalım. Buradan ne geldi? N faktöriyeller birbirlerine götürdüler. E şimdi ne oldu? N artı iki çarpı n artı bir neye eşit geldi? kırk ikiye eşit geldi.
Şimdi bir sayının iki fazlasıyla bir fazlasını çarpmışım ve kırk ikiye eşit olmuş. kırk ikinin çarpanlarını düşündüğümde acaba buradaki sayılar altı ile yedi olabilir mi? Ne dersiniz? altı kere yedi kırk iki. E biri bir fazla olacak diğerinden. Çünkü n artı bir, n artı iki var. O zaman n artı iki için yedi desem, n artı bir için altı desem bakalım sağlıyor mu? N artı iki yedi ise n buradan kaç gelecek? beş. N artı bir altı ise buradan n kaç gelecek? Yine beş. O zaman neymiş? N'imi artık buldum. N'im beşmiş. Buradaki n artı iki yedi, n artı birim de altıymış. Anlaştık mı? Evet, tamam, geçtim. on sekiz faktöriyel sayısının içinde kaç tane üç çarpanı vardır diye sormuşum. Hemen bakalım. Bunu nasıl yapacağım? Bu soruların çözülmesi için iki tane farklı yolumuz var. Biri birazcık daha ilkel kalıyor diğerine göre. Hemen önce onu göstereyim. Daha uzun. on sekiz faktöriyel dediğim şey ne? Ben bunu ne yapacağım? Birer azaltarak kaça kadar açacağım? bire kadar açacağım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi burada kaç tane üç çarpanı görüyorsam hepsini toplayacağım. Şunu aldım bir. altının içinde bir tane var değil mi? Çünkü burası üç çarpı iki. Bunu aldım iki. dokuzun içinde ne var? iki tane var. Çünkü bu zaten üçün karesi. iki tane buradan aldım. Sonra başka nerede var üç çarpanı? Burası on iki, dört çarpı üç. Hop üçü aldım. Başka nerede var? Bakıyorum. on beş, üç çarpı beş. Hop buradan da üçü aldım. Sonra ne var? on sekiz. Baktım buna. dokuz çarpı iki burası. E dokuzdan da ne geliyordu? iki tane üç çarpanı geliyordu. iki tane de burada var. Topluyorum. iki tane burada var. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. İlkinde böyle bunu tek tek sayarak bakabilirsiniz. İlk yolumuzda. Peki bunun kolay yolu ne? İkinci yolumuz. Daha çok tercih edeceğimiz bu. Çünkü şu an mesela on sekiz faktöriyeli biz açabildik ama belki başka zaman açamayacağımız daha büyük sayılar verecek. Mesela elli faktöriyel verecek, seksen, doksan, belki bin faktöriyel verecek. Ben bunu tek tek açıp içindekilere bakamam. Sınavda böyle bir vaktim olmayacak. Ya da niye uğraşayım bununla? Boşu boşuna vaktim gidecek. İçinde ne çarpanı arıyorsam ona bölüyorum bana verilen faktöriyeli. Ne demek istiyorum? on sekiz faktöriyelim vardı ve ben hangi çarpanı arıyordum? üç. on sekizi gelip üçe direkt olarak bölüyorum. Ne geldi buradan bölümüm? altı geldi. Sonrasında bölmeye devam edeceğim. Çünkü neden? altı hala üçe bölünüyor. Bunu bir daha üçe böldüm. Ne geldi bu sefer de bölüm kısmı? iki geldi. O zaman şuradaki altı ile buradaki ikiyi aldım. ikiyi artık daha fazla üçe bölemediğim için bıraktım. Orası da hala üçe bölünebilseydi devam edecektim aynı şekilde bölmeye. altı ile ikiyi topladım. Kaç geldi? sekiz geldi. Burada bu kadar uzun işlemi açmaktansa ne yapıyormuşuz? Bölüyormuşuz. Eğer içinde hangi çarpanı istiyorsa ona göre de ne yapıyormuşuz? Kaç tane olduğunu buluyormuşuz. Peki bana kaç basamağı sıfırdır diye sorarsa o zaman ne yapacağım? Şurası yetmiş dokuz faktöriyel olacak. Düzeltirsiniz notlarda ama çok çirkin yazdım, bir dakika. Hı. Yine çok iyi olmadı ama idare edin. yirmi dokuz faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfır dediğimde ilk faktöriyel kısmını anlatırken orada ne demiştim? beş faktöriyelden sonrasında neydi? Son basamakları sıfır oluyordu değil mi? Çünkü beş faktöriyelden sonrasında artık beş ve iki faktöriyelimizin içinde çarpan olarak bulunuyordu ve bize on çarpanını getirdiği için beş çarpı ikiden ben ne diyordum? Sayımın son basamağı hep sıfır olacak diyordum. O zaman bu durumda az önce mesela ne arıyordum? üç çarpanını arıyordum. Şimdi sıfır olması için ne dedik? beş çarpanına ihtiyacımız var dedik. O zaman sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında getiriyorum. Bana verilen faktöriyeli beşe bölüyorum. Ne yapıyormuşum? Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında bana soruda verilen faktöriyeli beşe bölüyormuşum. Az önce yukarıda yaptığımız şekilde yapmaya devam edeceğiz. Böleyim mi yetmiş dokuzu beşe? beş kere bir, beş dedim. yirmi dokuz oldu burası. beş kere beş, yirmi beş. Ne kaldı elimde? dört kaldı ama kalan beni ilgilendiriyor mu? Hayır. on beşi buradan tuttum. Sonra hop ne yapıyorum? on beş beşe bölünmeye devam edeceği için ben de bölmeye devam ediyorum. üç kere var. on beşin içinde beş. Hop böldüm. Buradan bölümüm ne geldi? üç geldi. üçü artık beşe ne yapamıyorum? Bölemiyorum. O zaman işlemim burada tamamladı. on beş tane buradan gelecekmiş. üç tane de diğer taraftan. Toplamda kaç tane basamağım sıfırmış sondan? on sekiz tane basamağım sıfırmış. Anlaştık mı?
Şimdi yukarıda bıraktığımız bir soru vardı. Ona geri gidelim.